Kar yağar kar üstüne, zam gelir zam üstüne. Borçlarımız birikti, hepsi üstü üstüne. Krediler birikti, hepsi üstü üstüne. Aman aman ne diyeceğiz, böyle kafayı yiyeceğiz. Aman aman ne diyeceğiz, stresten öleceğiz. Erkenden öbür tarafa çabucak gideceğiz. Erkenden tahtalı köye çabucak gideceğiz. Elektrik, doğalgaz, dışarıda soğuk hayat. Elektrik, doğalgaz, dışarıda soğuk hayat. Bu gidişle sonumuz tahtalı köye bay bay. Bu gidişle sonumuz vay halimize vay vay.